Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Evimize hoş geldin Rüçhan.
Nihayet evimdeyim. Dünya varmış.
Hayatım bir duş falan almak ister misin hemen?
Yok ben sonra alayım. Ama sen istiyorsan alabilirsin bir duş.
Sen keyfine bak, ben hemen bir duş alacağım.
Aşağısı hazır mı?
Hazır Rüçhan Hanım.
Ben bir bakayım. Güzel. Tam benim istediğim gibi olmuş.
Aa. Sadık Baba.
Günaydın.
Günaydın. Gelsenize. Türkan'la çocuklar içeride uyuyor. Uyanırlar birazdan. Kahvaltı hazırladım. Siz de oturun lütfen. Sizi gördüklerine çok sevinecek.
Çok kalmayacağım. Mustafa bunu sana vermemi istedi.
Ne bu?
Bilmiyorum, okumadım.
Allah Allah.
Somer, bunları sana yazmak inan öyle zor ki. Ama mecburum. Yüzüne her baktığımda kalbime bir hançer saplanıyor sanki. Her anım, her dakikam ölümü dileyen bir mahkum gibi geçmek bilmeyen işkenceye dönüşüyor. Ölümü dileyen mahkumdan farkım yok.
Baba.
Günaydın güzel kızım.
Günaydın. Annenin bu hale gelmesinin sorumlusu benim. Umarım iyileşir. Sağlıkla ayağa kalkar. Tek duam bu. Bilerek yapmadım. Ama o an o öfkeyle istedim bunu. Böyle bir canavarlığı istediğim için affedemiyorum kendimi. Senin de affetmeni beklemiyorum. Yaptığımın bağışlanır bir yanı yok. Kızımı da alıp gidiyorum Somer. Defne benim tek dayanağım, tek yaşama sebebim. Peşimize düşme lütfen. Varsa hakkım helal olsun. Türkan.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.